Malın borç karşılığı olmaması başka bir şarttır arkadaşlar. Zekat verilecek mal borç karşılığı bir mal olmaması gerekir. Zekata tabi olan mallarda aranan tam mülk olma ve temel ihtiyaçlardan fazla bulunma şartlarının bir sonucu olarak zekata tabi olan malın borç karşılığı olmaması gerekir. Demin mala sahip olmak derken iki özelliği söylemiştik. Tekrar hatırlatalım bunları. Bir, mala tam sahip olmak, yani kendi malımız. İkincisi, malın da elimizde olması lazım. Tasarruf. Şimdi benim bir malım var, elimde duruyor ama borcumu, borcum da var. E bu mal benim değil bir nevi. Alacaklınındır yani. Dolayısıyla zekat verirken bunu çıkarıyoruz. Bu mal bizim değil. Benim elimde duruyor ama borçluyum ya. Borçlunundur. Çıkarıyoruz. Bir de ne çıkarıyorduk? Bir yıllık temel ihtiyaçlarımızı çıkarıyorduk. Bir de insanların işte sanatkarsa şu bu kullandıkları alet, edevatlar, o bahisi de hatırlayın inşallah. Bunları anlatmıştık. Borcun doğum nedeni ne olursa olsun, insanlar tarafından istenebilir nitelikte ise önce bu borçları zekattan düşme hakkı her zaman vardır. Önceki yıllardan kalmış zekat borçları da bu niteliktedir. <laughs> Allah kimseyi bu duruma düşürmesin. Anlaşıldı değil mi? <laughs> Şimdi adam parası var, zekat verecek. Şunlar borçlu çıkarıyor. Bir miktar daha sayıyor. Şunlar da çıkarıyor. Bunlar ne diyorsun? Bunlar da borç. Kime bu borç? Allah'a diyor. <laughs> Eskiden vermem lazım gelen zekatlar vardı. Vermediydim. O, bu da, bu da borç sayılır. Onu da çıkarıyorum diyor. Onu da çıkarıyor. <laughs> Hakkıdır arkadaşlar, çıkarsın. <laughs> Ama niye zamanında vermedin de şimdi bunu? <laughs> Ama borç borçtur. Ha kullara, ha geçmiş yıllardan vermediği zekat <laughs> miktarını da malından çıkarıyor. E çıkarsın. <laughs> Hoş bir şey değil ama.
Borçlar düşürdükten sonra geride nisap miktarı bir mal kalmışsa eh, verilir. Kalmazsa kalmazsa da canı sağ olsun nisap miktarı mala sahip olmamış oluyor değil mi? Zaten zengin değil, zekat düşmüyor. Ancak arkadaşlar bir incelik daha var. Şimdi adam adak adamış. Yemin etmiş, <laughs> bozmuş, kefareti var. On fakiri değil mi? Yedirecek, içirecek ve elbise giydirecek. Bulamazsa üç gün üst üste oruç tutacak. Buradan borçlu var. Efendim üzerine hac farz olmuş, gitmemiş. Allah'a borçlu yani. Bunları da çıkaracağım ben diyor. Yok, Allah bunu hemen senden istemiyor. Adak kurbanım var çıkarım. Hayır, o daha iyi.
Namaz olur hocam.
<laughs> Namazda zaten namaz şeyi. Maliyle alakası yok.
Yani öldükten sonra şey veriliyor.
Zekatı sağlığı yerinde ise kılarak ödeyecek.
Kendisi kılacak.
Parayla ödemez. Ha bir devir meselesini anlattık. Onu da o zamanki söylenecekleri söylemiştik.
Ha orada evet.
Evet arkadaşlar, ne diyor adam? Bo- borçları çıkarıyor ya. Efendim şu Ali'ye Veli'ye borcum diyor. Zekat malından çıkarıyor. Tamam. Şu da geçmiş senelerin Allah'a borçluydum. Zekat vermemiştim. Borç borçtur. Bunu da çıkarıyoruz. Bu da tamam. Bu da tamam. Şu da hacca gitmediydim. <laughs> Hac parası dur onu. Onu Allah hemen istemiyor senden. Adam vardı, kurbanım vardı, kefaretim vardı. Allah Celle Celaluhu borçlar bunlar e, zekattan düşülmez. Düşme hesapı yapılmaz. <laughs> Evet. İnsanlara olan borçlar önemli. Sevgili Peygamberimiz, hatırladık mı onu? Önüne bir cenaze namazı gelmişti. Borcu var mı dediler. Evet dedi. Buyurun siz kılın, ben cenazesini kılmayacağım dedi. Müslümanlardan bir tanesi borcu benim üstüme ya Resulallah. Aha şimdi olur dedi. Namazını kıldırdı. Yani kul hakları fevkalade önemli. Buna dikkat çekmek için Peygamberimiz öyle yaptı. Borçlanmaktan da Allah'a sığınmıştır.
Borcun bulunması tarım ürünlerinin öşrü ile arazi vergisi olan haracın uygulanmasına engel değildir. Haracı bir kenara bırakalım. Ee, o anlaşılmayabilir. Şimdi toprakların öşürü var. Adam tarım ürününü mahsulden miktarı onda bir yirmide bir ayırırken ya kullara borcum vardı şunu çıkarın diyemiyor demek ki tarım ürününde. O altın gümüş gibi ticari mallardan böyle. Borcun bulunması tarım ürünlerinin zekatı olan öşrü ilgilendirmiyor yani.